Muhammed kelimesi isim olarak anlamı da bak isim olarak Resulullah'ın ubudiyet cihetini gösterdiği gibi anlam olarak da övülen demektir. Methü sena edilen. Peki kim tarafından hamd edilmiş, övülmüş? Muhammed. Mahmud da aynıdır fakat Muhammed tahmidden geliyor. Kesret ifade eder. Çokça, kesretle övülmüş. Mahmud'dan daha mübalağalıdır. Öven kim? Bir, Allah onu övmüş en başta. Nasıl övmüş? Sanatı itibariyle onu en yüksek istidatta ve ahlak-ı hamide üzere yaratmış. Ve inneke leala hulukin azim. Sen büyük bir yaratılış üzerinesin diyor. Bu sözü iyi anla. Dedim ya sözün kuvveti mütekellimine göre. Hani normal beşer de ya çok ahlaklı bir insan filan diye bu cümleyi çok kullandığı için ha sen çok büyük bir ahlak sahibisin. Onu onun sırasında düşünüyor. Bu, bu sözü söyleyen kim? Allahu Teala. Allah bir şeye azim diyor. Allah ki güneşe lamba diyen bir Allah'tır. Şu onun mülkü içinde küçük bir lamba gibi. Arzı beşik yaptık diyor. Koca arzı beşik yaptık diyor. Okyanusa pınar diyor, çeşme diyor. O azameti şeyinde düşün. Allah ona diyor ki sen büyük bir yaratılış üzeresin. Sanat-ı ilahi, Allah bizzat sanatıyla, fiiliyle onu övmüş mü? Övmüş. Sonra Allahu Teala onu bütün peygamberlerde hepsinde ona ona iman etmek üzere ahit almış mı? Kitaplarında onları övmüş mü? Övmüş. Melaikeye övmüş mü? Övmüş. Gökte işte ha Miraç bunun şahididir. Demek ki Allah tarafından övülmüş Muhammed. Yerde gökte melekler tarafından övülüyor. İnnallaha ve melaiketehu yusallûne alen nebi. İşte budur. Allah ve melekleri bak. Allah da Allah'ın övmesi, meleklerin salatı. Sonra yerde ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Bu da işaret ediyor. Yerde de övülmüş. Yerde bütün enbiya onu övdü. Ümmetlerinden ahit aldı. Kitaplarında adı geçiyor Adem'den beri. Her kitapta. Başından sonra kitaplar o ahir zaman nebisinin vasfıyla Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın vasfıyla dolu. Daha kendi gelmeden evvel şanı maziyi kapat, doldurmuş, nurlandırmış. Kendi geldikten sonra kıyamete kadar adı bütün dünyada herkes tarafından övülüyor. En çok adı sanı söylenen Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Her taife mahlukat onun bir nevi mucizesini göstermiş. Onunla onu övmüş. Güneş onun mucizesine mazhar olmuş. Bir saat yerinde kalmış, kıpırdamamış, hareket etmemiş. Ay onun parmağın işaretiyle bölündü. Bütün sema ve kendi geldiğinde ve ilk doğduğunda da vahiy geldiğinde o dönemde de yıldız kaymaları değil mi? Kesretle vuku buldu onunla alakadar olarak. Sema onu övüyor, ona onun risaletini tasdik ediyor mu? Evet.
Bunlar sadece o bir iki mahluk değil, taifesinin adına bir temsilcidir o. Ağaçlar, ondan sonra hayvanat, dağlar, sular, her şey. İyi anla. Bir zat ki parmağının işaretiyle ay kalbini parçalıyor. Bir parmağın işaretiyle. Demek Muhammed'dir değil mi? Muhammed sade bir ad değil, ha onu tarif ediyor. Onun için Allah-u Teala o adı kimseye vermedi. Yani Arap'ta pek kullanılan bir ad değildi Muhammed Resulullah'a kadar. Bir iki tane Muhammed tek tük kullanılmış. Tabii ki Arap lisanında var. O Arap'dır. Onun için tek tük kullanmış ama öyle yaygın bir isim değildi. Allah o adı verdirdi ona. Ve ondan sonra da zaten onun şanı her taraf Muhammed'dir. Onu da söyleyeyim. Muhammed böyle Mehmet'le bozmayın onu. Muhammed bozulmaz. Adını bozma. Bu saygısızlık olur. Yani diyorlar efendim Muhammed adına saygı için Mehmet demişler. Saygı onun adını bozmamaktır. Muhammed de. Yani saygısı derken yanlış anlamayın şey. Yani haramdır demiyorum. Onu bilmiyor insanlar. Ama şey yani saygı Muhammed demektir. İsmini düzgün telaffuz etmektir.